Evet, mutfakta yemek pişiyor. Şu e, su çanağı. İçindeki su bu. Su çanağı bu sevgili kardeşlerim. Efendim. Şöyle kapatalım. Mutfakta ne yemek pişiyor? Mutfağı kurmuşlar. Evet arkadaşlar, pirinç lafazı. Yedikleri, gördükleri bu bu insanların. Yedikleri, gördükleri bu. Yani bundan bir şey olmuyor işte. Çocukların sebze yemesi gerekiyor, meyve yemesi gerekiyor, et yemesi gerekiyor, karınları şişiyor. Bu sebepten dolayı gerçekten ama bu insanlar burada bir hayat yaşıyorlar.